İyi gözüküyor iki takım da.
Ve Beşiktaş veteran başladı. Yüksek tempo, gol yok. sıfır sıfırlık beraberlik. Şimdi Ahmet Dursun çaprazda golü attı. Ahmet Dursun topu ağlara gönderiyor. yirminci dakika. Beşiktaş veteran öne geçiyor. Gol Ahmet Dursun.
Şimdi dinleniyor. Bakalım Beşiktaş.
Koray hata yaptı. Serhat Akın vurdu, gol! Beraberlik golü geliyor. Serhat Akın topu ağlara gönderiyor. Celil. Celil bıraktı Burhan, gol durumunda gol! Burhan golü attı. Fenerbahçe veteran iki bir öne geçiyor, gol Burhan Saatçıoğlu. Çaprazdan bir vuruş ve top ağlara gitti, gol! Ali topu ağlara gönderdi. Şimdi Erhan çaprazdan vuruyor. Erhan Albayrak üç iki oldu. Ceyhun topun gerisinde. Erhan Albayrak ve gol! Erhan Albayrak dört iki yaptı. Şimdi Ümit vurdu ve gol attı. Farkı bire indirdi Ümit Aydın. Top ağlarda. Serkan. Recep. Çıkıyor kaleci Veysel. Riskli hareketleri var. Kale boş. Kale boş. Mehmet Yozgatlı kale boş. Pas verdi, gol oldu. Top filelerde Serhat Akın.
Herhalde çok arardı bu pozisyonu.
Baki vuruyor ve gol! Baki Mercimek. Hareketlendi Mehmet Yozgatlı. Pasını verdi. Gol pozisyonu ve gol! Serhat Akın golü attı. altı dört. Ceyhun top istedi. Güzel bir pas arkaya. Gol pozisyonu ve gol! Top ağlara gidiyor. Ali Güneş tamamladı. yedi dört yaptı Fenerbahçe veteran. Gol Ali Güneş.
Tabii.
Ve maçta son düdük geldi. Fenerbahçe veteran yedi dört kazanıyor. Sevgili futbol severler.